Herkese merhaba. Bugün öyle bir silahtan bahsedeceğiz ki ne görebilirsiniz ne de kokusunu alabilirsiniz. Ama bir şehri haftalar içinde tamamen sessizliğe gömecek kadar güçlü biyolojik savaş. Gelin bu görünmez düşman tam olarak neymiş ve tarih boyunca insanlığın peşini nasıl bir gölge gibi bırakmamış hep birlikte bakalım. Fakirin atom bombası. Evet, biyolojik silahlar için sıkça kullanılan bir tabir bu. Peki ama neden? Çünkü bu söz aslında meselenin tam da özünü anlatıyor. Düşünsenize, bir atom bombası yapmak için milyarlarca dolar, devasa tesisler, en ileri teknoloji gerekiyor. Ama biyolojik bir silah, eh o çok daha kolay ve ucuza mal edilebiliyor. İşte bu durum onu korkutucu bir şekilde herkes için ulaşılabilir kılıyor. Tabloya şöyle bir baktığımızda aradaki fark gerçekten de dağlar kadar. Bir yanda nükleer silahlar için gereken o inanılmaz paralar, o karmaşık teknoloji. Diğer yandaysa biyolojik silahlar ki bunları basit bir laboratuvar altyapısıyla bile üretebilirsiniz. İşte bu yüzden sadece büyük devletler değil, küçük gruplar bile bu silahlara sahip olabilir. Ama işin en korkunç yanı ne biliyor musunuz? Bir saldırı olduğunda bunu anlamanız günler, hatta haftalar sürebilir. O sessizlik. İşte biyolojik silahları asıl tehlikeli yapan da tam olarak bu. Peki bu biyolojik savaş ajanı dediğimiz şey tam olarak ne? Şöyle düşünün, doğanın kendisinden çalınmış bir silah gibi. Normalde salgınlara yol açan bir bakteri ya da virüsü alıyorsunuz ve onu kitleleri yok etmek için bir silaha dönüştürüyorsunuz. Olay bu. Ve bu silahın en korkutucu tarafı da tamamen görünmez olması. Yani siz onun varlığını fark ettiğinizde büyük ihtimalle artık çok geç olmuş oluyor. Tamam, şimdi konuyu biraz daha derinleştirelim. Biyolojik silahlar deyince aklınıza modern laboratuvarlar falan geliyor olabilir ama aslında bu fikir neredeyse insanlık tarihi kadar eski. Hadi gelin zamanda şöyle bir geriye gidelim ve bu karanlık taktiğin köklerinin ne kadar eskiye dayandığına bir bakalım. Bu zaman çizelgesine bakınca insanın kanı donuyor resmen. Düşünsenize, milattan önce on dördüncü yüzyılda Hititler hasta insanları düşman topraklarına yollayarak hastalığı yayıyor. Yüzyıllar sonra Tatarlar vebalı cesetleri mancınıklarla şehirlerin içine fırlatıyor. Daha da yakın tarihe gelelim, İngilizler çiçek hastalığı bulaştırdıkları battaniyeleri yerli kabilelere veriyor. Hatta Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlar müttefiklerin hayvanlarını şarbonla enfekte ediyor. Yani bu binlerce yıldır kullanılan acımasız bir taktik. Evet, bin dokuz yüz yetmiş ikide bir yasaklama anlaşması imzalandı. Bu önemli bir adımdı ama bu karanlık fikir maalesef hiçbir zaman tam olarak ortadan kalkmadı.
Peki bu bahsettiğimiz görünmez cephaneliğin içinde ne var? Biyolojik savaş ajanlarını aslında üç temel gruba ayırabiliriz. Bakteriler, virüsler ve toksinler. Gelin şimdi bu üçünün her birinin nasıl bir tehdit olduğuna daha yakından bakalım.
İlk kategorimiz bakteriler. Bunlar kendi kendilerine çoğalabilen tek hücreli canlılar. Şarbon ya da veba gibi türleri neden bu kadar tehlikeli bir silah adayı yapıyor biliyor musunuz? Çünkü doğru ortamı bulduklarında inanılmaz bir hızla üreyebiliyorlar ve yetiştirilmeleri de nispeten kolay. Neyse ki bir zayıf noktaları var. Birçoğu antibiyotiklerle tedavi edilebiliyor. Gelelim ikinci kategoriye, virüsler. Bunlar tam birer hücresel korsan. Kendi başlarına yaşayamıyorlar. Ne yapıyorlar? Sizin hücrelerinizin içine sızıp yönetimi ele geçiriyorlar ve hücrenizi adeta kendileri için bir virüs fabrikasına dönüştürüyorlar. Antibiyotiklerin onlara neden işlemediğini de anladınız değil mi? Çünkü onlar tam anlamıyla canlı değiller. Çiçek hastalığı, Ebola gibi virüslerin potansiyel birer biyolojik silah olarak görülmesinin sebebi de bu işte. Hem çok kolay bulaşıyorlar hem de inanılmaz ölümcüller. Ve son olarak toksinler var. Bakın burası önemli. Toksinler bakteri ya da virüs gibi canlı organizmalar değil. Bunlar bitkilerden ya da mikroplardan elde edilen saf zehirler. En bilinen örneği botulinum toksini ki kendisi bilinen en güçlü zehirdir. Şöyle söyleyeyim, bir tuz tanesi kadar bir miktarının yüzlerce insanı öldürmeye yettiği söylenir. Canlı olmadıkları için antibiyotikler falan işe yaramıyor ve etkileri de çok hızlı olabiliyor. Bu da onları bambaşka ve çok korkutucu bir tehdit haline getiriyor. Şimdi konunun belki de en kafa karıştırıcı ve aynı zamanda en tehlikeli noktasına geldik. Bu konuştuğumuz ölümcül ajanların birçoğunun aslında tamamen meşru, hatta bazen hayat kurtaran kullanım alanları da var. İşte biz buna ikili kullanım ikilemi diyoruz. Size şöyle bir soru sorsam, dünyanın bilinen en güçlü, en ölümcül zehri aynı zamanda hepimizin bildiği popüler bir kozmetik tedavinin ana maddesi olabilir mi? Yani kulağa imkansız gibi geliyor değil mi? Ama cevap evet, olabilir. İşte o ikili kullanım dediğimiz ikilemin en net, en çarpıcı örneği tam da burada, botulinum toksini. Bir tarafta bir kitle imha silahı olabilecek potansiyelde bilinen en ölümcül zehir var. Diğer tarafta ise bunun binlerce kat seyreltilmiş hali, yani hepimizin bildiği botoks. Kırışıklıkları gideriyor, bazı kas hastalıklarını tedavi ediyor. İşte aynı maddenin hem bir lanet hem de bir lütuf olabilmesi bu tür teknolojileri denetlemeyi de neredeyse imkansız hale getiriyor. Peki tamam, durum bu kadar ciddi. O zaman asıl soruya gelelim. Görünmez, sessiz ve etkisini günler sonra gösteren böyle bir tehdide karşı kendimizi nasıl koruyacağız? Savunmanın ilk adımı her zaman düşmanı tanımaktır. İşte bu yüzden C D C gibi sağlık kuruluşları potansiyel biyolojik tehditleri tehlike seviyelerine göre A, B ve C diye üç kategoriye ayırıyor. Kategori A en tehlikelileri, yani en kötü senaryo. Kolayca yayılabilen, ölüm oranı yüksek ve toplumda büyük bir paniğe yol açabilecek şarbon ya da çiçek hastalığı gibi ajanlar bu grupta. Bu sınıflandırma neden önemli? Çünkü hangi tehdide karşı hangi aşıyı, hangi ilacı ya da hangi acil durum planını hazırda bekletmemiz gerektiğini bize söylüyor.
Peki ya bireysel olarak bizler ne yapabiliriz? İşte burada devreye pasif savunma giriyor. Aslında üç basit ama hayat kurtaran adımdan bahsediyoruz. Birincisi saldırıdan önce. Yani standart hijyen kuralları, aşılar gibi önlemlerle hazırlıklı olmak. İkincisi saldırı anında hemen bir koruyucu maske takmak, açıkta kalan teninizi örtmek. Üçüncüsü ve sonuncusu saldırıdan sonra hızla üzerinizdeki kıyafetlerden kurtulup yıkanarak temizlenmek. Yani dekontaminasyon. Bu üç basit adım, inanın bana, bir felaket senaryosunda salgının kontrolden çıkıp çıkmaması arasındaki o ince çizgiyi belirleyebilir.
Ve bitirirken sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Genetik mühendisliğinin bu kadar ilerlediği günümüzde, gelecekte ortaya çıkacak büyük bir salgının doğal yollarla mı yayıldığını yoksa birilerinin kasıtlı saldırısı mı olduğunu nasıl ayırt edeceğiz? Belki de gelecekteki en büyük sınavımız doğanın gazabıyla insanın kötülüğünü birbirinden ayırmak olacak.